Şunı da söylemek isteyim, sayğılı vatandaşlar, şimdiki vaziyetimiz ve eski Sovetler Birligi vaqtındaki vaziyet arasında büyük farq var. Eski zamanlarda er şeyler Moskvadan, Kremlniñ qararınen bağlı edi. Onıñ içün bizim ep taleplerimiz Moskvaya edi. Moskvanıñ da cevabı bize qarşı, milliy areketimize qarşı basqılar, oları hapishanelerge atmaq edi. Şimdi ise bambaşqa vaziyet. Şimdi kendi talepleriñi, istekleriñi ifade etmek içün iç bir yasaq yoq. Sen istediğiñ qadar Ukraina ükümetini, yöneticilerini sögebilirsiñ, tenqit etebilirsiñ, haqaret etebilirsiñ. Bunı yapmaq içün şimdi ne cesaret, ne qahramanlıq kerek degil. Amma bugünki vaziyetin kerçegi şu ki, nasıldır bir toplumın milliy meselesi çezilmesi içün bu toplum belli derecede siyasiy küç olması kerek. Yani seniñ haqlarıñ ne qadar adaletli olsa olsun, eger de siyasiy baqımdan sen küç olmasañ, seniñ meseleñ çezilmesi zor. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlarımız, daa bir kere sizlere hatırlatmaq isteyim, bizim tek yolumız öz vatanımızda milliy azınlıq vaziyetindemiz. Ve bizim meselelerimiz çözülmesi içün mutlaqa aramızda işbirlik olması kerek. Hep beraber çalışmamız kerek, başqa yolu yoq. Ekinciden, sayğılı vatandaşlarımız, çoq meseleler yalnız Kiyevdeki qararlarnen çezilmey. Çoq meselelerini yine de kendimiz çezebiliriz. Malüm olduğu kibi, şimdi qırımtatar tili öyle durumda ki, YUNESKO'nıñ yer yüzünden yoq olma tehlikesinde olğan tiller arasında. Eger de böyle vaziyet devam etecek olsa, bir qaç kelecek 10 yıllar içerisinde qırımtatar tilinden iz qalmaycaq. Biz haqlı olaraq Milliy Muhtar Cumhuriyetimizi qurmasını talap etemiz ve talap etecekmiz. Amma qaderimiz burada ruslaşmaq olsa, ana tilimizi, urf-adetlerimizi unutacaq olsaq, bu Milliy Muhtar Cumhuriyet kime kerek olacaq? Elbette, millet kendi milliy kimligini saqlaması içün, ana tilini kerekli derecede ögrenmesi içün bütün Qırımnıñ içerisinde ana tilimizde bala bağçalar ve mektepler qurulması lâzım. Elbette, bunı devlet yapması lâzım. Amma devlet ya da yapıp olamay, ya da istemey.
Lâkin bu meseleni de belli derecede kendimiz çezebilirmiz. Neden biz, meselâ, er kün, iç olmadıqta yarım saat, büyük çoğunluğumız yarım saat ayırmaymız da ana tilimizde eki-üç sayfa gazeta, dergi oqumaymız? Neden bir qaç daqiqa ayırıp da özümizniñ evlâtlarımıznı ana tilimizge alıştırıp olamaymız? Öz eviñde, öz ana-babañnen, öz evlâtçıqlarıñnen ana tiliñde degil de, bu memleketniñ resmiy tilinde de degil de, bam-başqa memleketniñ tilinde qonuşmaq ayıp degilmi? Daa bir meseleni hatırlatmaq isteyim size, sayğılı vatandaşlar. Qırım'ın, Qırım tatarlarınıñ sürgüni olduqtan soñra, bildigiñiz kibi, bütün bizim geografik isimlerimiz, köy qasabalarımızın adları pislendirilgen, deñiştirilgen edi. Elbette, qırımtatar halqınıñ iadesi, haqları iadesi çerçivesinde bu mesele mutlaqa çözülmesi kerek. Amma Ukraina parlamentosı bu kibi meseleleri çözmeye hazır degil. Aslında yalnız qırımtatarlarnıñ degil de, Ukraina halqınıñ şerefini bile desteklemeye bu parlamento çaresinde degil. Bildigiñiz kibi, 32-33 yılları mahsus Ukraina milletini yoq etmek içün, azaltmaq içün Moskva tarafından kelgen emirnen 9 million qadar insanı açlıqtan öldürdiler. Amma bunı genotsid olaraq tanımaq içün ne qadar parlamentoda mücadele vermek kerek oldı, ne qadar buna qarşı çıqqan ukrainler oldı. Çünki olar Moskvanıñ emirinen yaşağan kimselerdir. Aynı mesele bu Ukrainanıñ bağımsızlığı içün çalışqan askerler, mücadele bergen, qan tökken insanlar. Sovetler zamanında oları hainler dediler, faşistler dediler. Amma şimdi bağımsız Ukraina oldı. Olarnıñ adlarını aqlamağa, olara haq bermege imkân yoq. Çünki parlamento öyle kendi qahramanlarını bile qorçalap olamay. Öyle ise siz, biz qırımtatarları ne bekleyik? Şimdi bu köy qasabalar adlarına kelgende, arkadaşlar, biz burada kendimiz de bir şeyler yapabiliriz. Ayserez köyünde, Saqta olduğu kibi, hep köy qasabalarda er bir qırımtatarnıñ boynu borcu olsun. O köy qasabalarğa kirişinde, çıqışında mutlaqa o köy qasabaların adları, gerçek adları Latin alfabesinde, qırımtatar tilinde yazılı olması kerek. Elbette bu bazı masraflı şeydir, amma millet eger de bunı eline alsa, yaqın zamanlar içerisinde hep özümizniñ coğrafik isimlerimizni geri qaytararmız ve devlet, ükümet mecbur olacaq onı tanımağa. Elbette bazı şovinist çevreler o bizim tiktigimiz işaretleri yıqmağa çalışırlar.
Amma 10 kere, 100 kere düşünsinler böyle şey yapmazdan evel. Çünki böyle yapacaq olsa, Qırım'ın içerisinde rus tilinde geografik işaretler qalacağına hiç bir kimse garanti verip olamaz. Sayğılı vatandaşlarımız, meselelerimiz ğayet çoq. Yarın 19 Mayıs'ta sabahtan biz ilk kez bütün dünya Qırımtatarı Kongressini toplaycaqmız. Maqsadımız bütün dünyada saçılğan çoq milyonlı insanlarımızın bizim meselelerimizin çözülmesine, haq-uquqlarımızın iade edilmesine seferber etmektir. Ve inşallah bu kongress milletimiz içün başarılı olacaqtır. Soñuna, sayğılı arkadaşlar, daa bir kere hatırlatmaq istedim. Milliy meselemiz çözülmesi içün, evlâtlarımız içün, evlâtlarımızın, torunlarımızın yüzlerine baqıp qızarmamız içün biz mutlaqa öz haq-uquqlarımız içün küreşimizi, mücadelemizi aktivleştirmek kerekmiz. 8 yıl önce Muhiddin Al-Arabi, İslam filosofı söylediği kibi, Allah yardımı, destegi yalnız beraber olan insanlara verir. Eğer musulmanlar birbirlerinen çatışmasalar, birbirlerine destek ve yardımcı olsalar, olarnı hiçbir kimse yenip olamaz. Sayğılı vatandaşlarımız, hep buraya kelgen insanlarımıza, hep soydaşlarımıza, milliy davamıza az da olsa katkısı olğan hep insanlarımızğa, olardan hepsinden Allah razı olsun. Allah bizleri doğru yollardan saptırmasın. Gelecegimizi, yarınlarımızı parlaq etsin. Sağ olun.
Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa. Sayğılı millet, dedik ki, başında parçalar birleşecek. Çünki Vetanımız.